Ben hiç memnun değilim, açık konuş. O sandık bıktık ya. Vatandaşları görüyor, çay içmek için yarım saat bekliyor bir ısmarlasın diye.
Vatandaşın durumu ortada. Aha borç alıyorum.
Neyi?
Yalan yok.
Neyi borcu?
Alacağım para yetmiyor. Bitti mi ne yapacağım, aç mı kalayım? Mecburi gidiyorum, sevdiğim dostlardan diyorum bana ay başına kadar şu kadar para verin diyorum, alıp öyle kullanıyorum. Başka yapacak bir şey yok. Hayat zor, yaşamak zor.
Geçinmek değil, sürünüyoruz. Ölmemek için çalışıyoruz.
Bazı tokluğuna çalış, başka iş yok, iş yok zaten. Aç susuz yaşıyoruz. Ne yapacak, başka çare yok. İnşallah erken seçim olur.
Geçinemiyor, onu istiyorum.
Seçim istiyorum.
Seçim istiyorum. Emekliyim. Geçinemiyorum. Emekli maaşı az geliyor. 16 milyar oldu daha yeni. Bir adama 16 milyar bir yemek parası.